Hoşçakalın, hoş geldiniz. Bugün bir videoyla karşınızdayız. Bugün babamla beraber Jenga oyunu oynayacağız arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda başlıyoruz oyuna. Kim başlıyor babam?
Sen.
Abi, şöyle duyuru yapayım baba. Arkadaşlar üç tur oynayacağız. üç turda üç kazanana iki yüz T L, üç turda iki kazanana yüz T L arkadaşlar. Bir turda bir kazanana elli T L arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. En alttan çektim. Hmm. Biraz işleri zorlaştıralım.
Bence de. İyice zorlaşsın.
Aynen.
İki elle oynamak yok. Tek elle. Gitti o. Onu alacaksın.
Gitmedi. Arkadaşlar gitmedi. Yine sen nane yedin. Baba şöyle altlardan çekelim ki daha çok zorlaşsın.
Bundan daha fazla zorlaşmaz. Şu an diken üstünde duruyor.
Öyle mi? Öyle mi?
Sen yanlış yerden çektin ya. O yüzden bozdun. Ha gidiyor.
Oradan hiçbirini alamazsın.
Tek elle. İki elle oynama.
Tekeri çektim zaten.
Ha, iki elle düzeltiyorsun önce.
Arkadaşlar kim yenecek? Arkadaşlar kim yenecek? Yorumlara yazın. Nereden çektin? Oo.
Oğlum şunları düzgün koysana ya.
Allah! Arkadaşlar çok zorlaştı. Oy. Koy.
Baba şurasını çekemiyorum. Şurasını çek.
Benim çektiğim yerden sonrasını çekemiyorum.
Nasıl? Sallandı. Ama bilerek yaptım. Yanlışlıkla mı yaptım?
Ha.
Arkadaşlar bir bir. Bir tur. Baba kaybeden diziyor bu arada.
Hadi lan.
Evet.
Öyle bir şey yok. Kaybeden diziyor ne demek lan?
Şaka şaka. Arkadaşlar bir dizip geliyorum. Evet arkadaşlar geldik dizdik. O zaman kim başlıyor baba?
Ben başlıyorum tabii.
Tamam.
Şunu şöyle koyalım mayaz. Nereden başlayacağımızı görelim.
Aa doğru. Aslında öyle yapsak daha kolay olur. Evet arkadaşlar bir sıfır yeniyorum şu an babamı. Çektim.
Oyunu yakıyorsun ha. Onu çektin içeriye sonra vazgeçtin. Böyle böyle.
O zaman neyse. Arkadaşlar kanalıma, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hmm. Çektim. Bekle. Koydum. Bunu çekersem yüzde yüz yıkılır. Oh! Çektim. Sıra sende baba.
Arkadaşlar çok zor bir yerden çektim.
Evet.
Şaka mı?
Görelim.
Bir koyalım da. Aa, görürsün. Ha, işi zorlaştırmak istiyorsun. İşi zorlaştırmak istiyorsun. Şimdi burada babam ne yapacak? Şimdi arkadaşlar babamı yeneceğim. Şu an ikinci turdayız arkadaşlar. Oo.
Ha sen ne yapacaksın şimdi bakalım. Nereyi çekeceksin? Bundan ötesini çekemiyorsun.
İki elle yapmak yasak.
He.
Dur şimdi.
<laughs>
Hayır ya. Ya nasıl yenildim ben orada ya? <laughs> Arkadaşlar şu an durum bir bir. Biz hemen dizip geliyoruz. Evet arkadaşlar şu an dizdik geldik. Kim başlıyor? Ben başlıyorum. Kaybedenler önce başlıyor. Baba bir bakmışın ilk turda yıkılmış.
İyice zorlaştıralım.
Olur. Hadi hadi. Kaçıncı tur baba? İki mi üç mü?
Üç.
Üç mü? Evet arkadaşlar, bu sonuncu tur. Şu an berabere gidiyoruz. Hmm. İşte biraz zorlaştıralım. Çekemezsin oradan. Hayır! Hayır!
Ya taşlar, taşları düzgün koy.
Yok bir şey arkadaşlar, dışarıdan geldi.
Ver müziği. Bir şey olmaz müzikten hadi.
Şimdi hmm, nereye çekelim?
Geldi o. Yıkıldı o.
Hayır.
Evet, elin yıkıldı o, elinle tuttun.
Hayır durmadı.
Hile yapıyorsun bak. Hadi al, al o topu.
<laughs> Tam.
O, el, o yıkıldı da sen elinle tuttun onu.
Yok.
Evet. Ben fark ettim. Ben görmedim sanki.
Tamam kaybettim. Tamam kaybettik ne? Kaybettim ne devam ediyorum baba? Arkadaşlar kaybettim. Babam şu an yüz T L kazandı.
Devam et, devam et.
Devam mı edeyim? He. Devam ediyormuş. Devam ediyormuşuz.
Gitti o. Bak ikinci kez gene gitti o.
Ya.
Bak elinle tutuyorsun Ayaz.
Poşet almasaydın diyor annem.
Bak bu taş böyle geliyor gidiyor, elinle tutup bırakıyorsun.
Poşet vardı evde bir sürü diyor, aldık diyor ya.
Çektiğin zaman o giderdi orada. Hile yapıyorsun. Hile yapıyorsun.
Tamam. Bu son, bu son.
Ha.
Tamam bu son şey düzeltmeyeceğim.
Öyle yok. Öyle oyun alamazsın.
Sen niye şöyle yaptın? Az önce.
Ha?
Şöyle tuttun ya. Orası gelmez.
Gelir.
Gelmez.
Gelir gelir.
Hadi bakayım. Arkadaşlar şur şuradan şurasını çekemiyoruz.
Oo iyi lan. O, o kadar çember, o kadar poşet verdiyse iyi.
Sadece buradan buraya kadar çekebiliyoruz. E baba yer kalmadığında, çekeceğimiz yer kalmadığında nereye çekeceğiz?
Beni ilgilendirmez. Yer var nasıl? Bak burada bir tane var. Burada bir tane var. Orada bir tane var.
Allah! Şimdi ne yapacağım? Orayı çekemem. Ay!
Şerefsiz nasıl hile yapıyor biliyor musun? Bak öyle bir hile yapıyor ama ha.
Arkadaşlar hiç de hile yapmıyorum. Arkadaşlar
Zeynep bak. Bakıyor musun?
kazandım. Evet arkadaşlar.
Bir taşı çekiyor, yıkılıyor, eli.
Arkadaşlar kazandım. Babam çok cömert olduğu için yüz yerine bana iki yüz T L verdi. Allah bereket versin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, sevimli kalın.